Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kendimize bir tema park kurmaya çalışacağız. Ve Pro Panda ile birlikte hayalimizdeki tema parkı inşa etme oyununa girdik arkadaşlar. Bugün Roblox'taki en iyi tema parkı, en güzel tema parkı inşa etmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Pro Panda hazır mısın?
Dostum hazırım.
Evet, burada şu anda Heron Puppy'nin tema parkı var ve tema parka girdiğimizde insanlar var ve bir sağa bir sola gidiyorlar.
Dostum burası çok sıkıcı.
Burası çok sıkıcı bir tema park galiba. Çünkü hiçbir şey yok. Yani normal bir etrafta dönüyorlar. Ve ben de buraya gelip Roblox'un en iyi tema parkını inşa etmeye çalışacağım. Bunun için oyunda bayağı para harcamaya çalışacağım. Ciddi paralar harcayacağız ve bakalım finalde nasıl bir tema parkta buluşacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zaten oyun bize hemen başlıyor. Rice'lardan bas dedi ve hızlıca hemen bir şey koy dedi. Bastım. Şu ooo çaydanlık dönen çaydanlık. İlkten çaydan ooo çaydanlık koyduk ve bu giriş kapısını koy diyor. Çıkış kapısını koy diyor. Giriş ve çıkış kapılarını koyduk. Pet yani yollarını döşemen diyor. Gerekiyor diyor ve böyle şu anda buraya girebilmeleri için yol döşüyoruz.
Dostum yol bitti mi?
Bitti sayılır, bekliyoruz. İnşaatımız devam ediyor efendim. Efendim birazdan burası açılacak. Yes, bunu da döşedik ve arkadaşlar sonrasında ped'e bastığımızda buradan e, o click diyor, open diyor. Şimdi menüden buraya açacağız. Buradan open diyor. Teste yapabilirim ama teste gerek yok. Ben güveniyorum buraya. Açılmıştır.
Dostum bitti mi?
Evet, stalls, stalls. Bir tane e, yeme içme yeri diyor. Bir tane yeme içme yeri. Buradan çok para kazanırız. Oo çok iyi. Level start diyor. Tutorial'ı tamamladı. Burada dondurma alabiliriz. Park açıldı. Gel çaydanlığa binebiliriz. Şimdi biz de bunlara binenlerden para kazanacağız. F'ye bas diyor. Bin. Bindim, bindim, bindim.
Dostum döndür.
Başladı. Başladı. <laughs> Çok iyi. Ya ben bunları çok bilemiyorum gerçek hayatta ama bayağı başım dönüyor.
Dostum bu kadar hızlı değil ya.
Aa ilk müşterimiz geldi. Tamam, ilk bir tane kız geldi. Şu an biz dönüyoruz büyük ihtimalle. Binebilecek mi bilmiyorum. Ha güzel dönüyor.
Dostum bunu sevdim.
Çok güzel. Buyurun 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 efendim. Siz gelin gelin gelin. Onlar gitsin. Sen şimdi biz ee, şey yapalım banda. İkinci ride kilitli şu anda. Onu açamıyoruz. Bir tane daha teacups bundan koyalım. Şuraya bir tane daha koyalım. Bir dakika bekle. Heh, oraya koyduk. Ee, bu gene giriş olsun arkadaşlar. Bu da çıkış kapısı olsun. Aynı şekilde bunu direkt openlayabiliriz. Bu open bunu da açtık.
Dostum ne kadar kişi var?
Şu anda bizim parkımızda beş kişi var. beş kişiyi ziyaret edebilir. Buradan dondurma. Oh aldı. Kanka umarım beğenmişsindir kanka. Umarım beğenmişsindir kanka. Şimdi oraya bir tane koyduk. Buraya bir tane koyduk. Bunu e, bundan bir tane daha koyalım. Level almam lazım. Oo pizzacı gelmiş. Pizzacı gelmiş. Dur önce pizzacı koyayım.
Dostum pizza severim.
Pizza gel panda gel, bedava sana bedava. Sana arkadaş indirimi yapalım. Abi abi buradan arkadaşlar e, rengini falan ayarlayabiliyoruz pizzacının. Aynı zamanda da buradan ne kadar satabileceğini ayarlayabiliyoruz. on doları değil on beş dolar olsun. Arkadaşlar şimdi oyun parası alalım. Yaklaşık olarak e, bin beş yüz Robux'a bir milyon yedi yüz elli alacağım arkadaşlar.
Dostum sen devasa bir şey yapıyorsun herhalde.
Ben devasa bir şey yapıyorum. Çok iyi bir şey için para da aldık arkadaşlar. Aha yepyeni bir şey açtım. Spiral Slide. Arkadaşlar buradan levelinizi arttırabiliyor musunuz? Tamam, right'tan Spiral Slide geliyor.
Dostum işte bu.
Gelin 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 gelin. Nereye kurayım bunu? Ee, şuraya kurdum. Hemen bunun da bir girişi var. Şuradan da çıkışını ayarladık. Okey. Spiral Slide diye bir şey açtım. Buyurun, yeni yeni oyuncağımız geldi. Yeni oyuncağımız geldi. Oo, buna nasıl bineceğiz abi? Nasıl biniliyor buna peki? Dur bakayım var gel. Aa, buradan. Oo, buradan üste doğru çıkılıyor. Oturdum. Bakayım nasıl kayıyor. Bir üç, iki, bir.
Dostum bu da fena değilmiş.
<laughs> İkinci oyuncağımız. Gittikçe daha iyi oyuncaklara doğru gideceğiz. Daha daha çılgın şeyler alacağız. Mesela Ride'da şimdi gittikçe arkadaşlar daha değişik şeylerin kilidini açacağız. Bunu şuradan açıyoruz. Level iki olduk arkadaşlar. Space Rings geliyor şimdi. Arka arkaya levelimizi arttırıyorum. Oo, Drop Tower asansör geliyor. Asansör. Space Rings koyduk. Drop Tower'ı da alabilir miyim? Bekle bakayım. Oynan Drop Tower'ı da alıyorum. Buradan arkadaşlar aşağıya doğru hepsinin kilidini açabiliyormuşuz. dört level olduk. Hazır mısın?
Dostum ne geldi?
Ee, bekle şimdi koyuyorum. Intense Ride'da Space Rings denen bir şey var. Vay! Şuraya koyalım. Ee, burası girişi, burası çıkışı olsun. Buraya şimdi benim yol döşemem lazım. Bekle. Petlerden hemen yolunu döşeyelim arkadaşlar. Tamam, buraya da girebilirsiniz. Buraya da girebilirsiniz. Buraya da girebilirsiniz. Hemen bunu da geliyoruz ve open diyoruz. Bu da açıldı. Bakayım bu neymiş. Gel gel. Abi bu ne? Aha, orada çocuklar kayıyor. Vay!
E dostum başım döndü. Seni parkı sevmeye başladım dostum.
<laughs> Arkadaşlar. Bunu böyle döndürüyor. Evet, bu da güzelmiş. Tamam, biz inek de onlar biz. Abi öldüm. Aeropop öldü. Aeropop öldü. Ayağa kalk Aeropop. Şimdi hemen giriyoruz ride'larımıza ve arkadaşlar ee, şey koyuyoruz. Drop Tower'da asansör mü bu? Oo, asansör, asansör dört binmiş. Asansörü şuraya koyacağım. Koydum. Asansörü koydum. Asansörü koydum. Closed diyor. Giriş ve çıkışları burada. Hemen asansörün yollarını yapalım. Asansör yollarını yap. Yap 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 yap. Şuradan ee, bir yerden bağlamamız lazım. Nasıl yapalım? Ee, oo. Oha Allah, yolları fena bağladım birbirine. Tamam, asansörün yolunu birbirine bağladım. Şimdi bir de buradan çıkış kapısını mı yapıyoruz? Aynen, buradan da şöyle yapıp şöyle yapıp. Evet, gelin, asansör geldi, asansör geldi.
Dostum çalıştır.
Hemen asansörü aç. Ee, ve bunu open diyoruz arkadaşlar. Vay! Işık mışık yanmıyor mu ya? Gece oldu şu anda. Parkta gece oldu. Otur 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 otur. Bakayım nasıl çalışıyormuş. F'ye bas, yan tarafa otur. Oha.
Dostum parkı sevmeye başladım.
F'ye bastığınızda da bu şekilde kamera değişiyor. Hayalimizdeki parkı inşa edeceğiz dedim. Daha bir milyon param var arkadaşlar. Burayı coşturacağım şimdi, bekleyin. Yukarı doğru gidiyoruz. Aşağıya doğru çok fena çakılacağız. Hayır. <laughs> Çok iyi. yirmi altı tane müşterimiz var şu anda parkımızda. Ee, gece ışıklandırmayı falan yapabiliyoruz mu acaba? Claim reward diyor. Görevlerin ödüllerini de alıyorum. Hemen geliyoruz. Kupa ödüllerimizi de claim kredi, krediden topluyorum arkadaşlar. Şimdi sıradaki şeye gidiyoruz. Hazır mıyız? dört levelin üstünde Junior Coaster. Roller Coaster'ımız geliyor. Ice Cream Still. Şunun da kilidini açalım. Evet. Hazır mıyız? Roller coaster'ımızı getiriyoruz. Onu da şuraya bir yere koyalım bence.
Dostum onu büyük bir alana koymalısın.
Tamam bekle. Onu şöyle büyük bir alana koyacağım. Ride'lara basıyoruz ve hemen roller coaster. Oo. Oo, kocaman. Kocaman arkadaşlar, kocaman. Ee, döndürebiliyorum. Bekle bekle bekle. Ee, şöyle bir şey yapalım. Bu alanda, bu alanda, bu alanda.
Yes. Şimdi bunun yolunu bağlamam lazım hemen. Evet. Vay. Şuradan e, şöyle girebilirler arkadaşlar. Oradan da şey yapabilirler. Bir yerden girip bir yerden çıkabiliyorlar yani. Closed'dan open yapıyorum.
İşte bu dostum.
Geldi.
Dostum binelim.
Oturduk bakalım arkadaşlar bu nasılmış. Wow. Tema parkımızı coşturalım. Oha. Hızlı gider mi acaba? Bakayım. Bu bence ilk standart roller coaster'lardan. Bunlar daha çılgınları da olur. Oh, bu arada asansöre solda binenler var.
Dostum onlardan iyi para geliyor.
Oo. Aha hızlanacak şimdi. Vay. Vay.
Dostum bu çok eğlenceliymiş, sevdim.
<laughs> Bu çok iyiymiş. Uhu. İşte bu çılgın bir tema park. Şimdi geliyoruz arkadaşlar, levelimizi arttırıyoruz. Ice cream, dondurma yeri koyduk. Evet, White Mouse Coaster diyor. Bir tane daha Mouse Coaster mu Mouse mu bilmem ne bir şey geliyordu, bakayım. Tamam, değişik bir şey daha yapıyoruz şu anda. Okey. Şimdi bunu nereye koyalım? Bunu bence şuraya bir yere kuralım arkadaşlar. Stalls'ta yemek yerleme... Aa, dondurmacı gelmiş. Dondurmacıyı şuraya koyalım. Yemek yeme yerlerini birleştiriyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hatta yanına bir tane daha dondurmacı koyuyorum. Hemen gelip önüne yolumuzu döşeyelim. Tamam, dondurmacıyı da açtık. Süper oldu be. Bence sıradaki oyun parkını şuraya bir yere kuralım. Şu boş alanları da değerlendirelim. Aynen. Şimdi buraya bakayım ne gelmiş. Right. Roller coaster. White Mouse mu? Oho, bunu buraya koyabilir miyim? Bak. Hadi be. Ha, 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 tamam şöyle. Koyduk mu? Koyduk arkadaşlar, koyduk. Koyduk. Yolunu şuradan bağlamam lazım ama yoksa oradan müşteriler gelmez. Evet.
Dostum işte bu.
Wow. Güzelmiş bu da. Open diyelim şimdi. Close it diyor. Open diyoruz. Hepsini açtık. Şimdi sıra bende. Yukarı doğru çıkıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasıl?
Dostum parkına bayıldım.
Woohoo. Parkta şu an otuz sekiz tane çocuk var. Vay. Aa, bu çok yavaş ya. Arkadaşlar çok güzel. Aa, yavaş yavaş hızlanıyor. Yani çok güzelmiş ama çok yavaşmış arkadaşlar. Şimdi hemen geliyoruz. Ee, sekizinci level. Oo, asansör gibi bir şey geliyor. Sonrasında Twister'ın kilidini açalım. Evet, bir tane de Twister diye bir şey var. Onun kilidini açalım. Hepsini teker teker koyuyorum. Para bitene kadar koyuyorum. Daha var ya, o kadar çok paramız var ki inanılmaz bir şey yapabiliriz. Right Observation mıdır nedir? Aha, bu da başka asansör arkadaşlar. Şu boş alana koyalım mı? Bekle. Aynen. Aha. Aha. Boş alana koydum. Hemen gelip yolu da şununla birleştirelim. Tamam, bunun yolu da burada oldu. Gelip bunu da openlayalım. Open dedim. Değişik bir şey açtım. Asansör galiba bu da. Nereden biniyoruz abi? Oo, bunu kapıdan biniyormuşuz. Galiba bu birazcık daha çılgın bir asansör. İlk test her zaman Panda ve ben yapıyoruz parkta. Woohoo. Çok güzel olmuş park. Şu an bütün herkes parkta çok mutlu ve eğleniyorlar. Tabii biz de onların hepsinden para kazanıyoruz. Bu döne döne yukarı doğru gidip en son aşağıya doğru çakılmaz inşallah. Hadi artık. Ya bu sadece havada mı döndürüyor yoksa?
Dostum uçacak mıyız?
Karşı tarafta çocuk asansöre bindi. Yo, bu sadece havada böyle dönüyor galiba Panda. Vay, <laughs> güzelmiş arkadaşlar. Şimdi hemen geliyoruz ride'lara. Observation'ı koyduk. Ee, roller coaster'ımızda arkadaşlar bir şeyimiz var mı? Daha bir sürü roller coaster'lar var. Birçoğu kilitli arkadaşlar. Step Black'ten roller coaster diye bir şeyin kilidini açtık şimdi. Evet. Unlock et dedi. Onu aldım. Corkscrew roller coaster var bir tane. Onu da alalım hemen. Onu da hemen bastım arkadaşlar. Şimdi onların iki tane. Oo, iki tane roller coaster geliyor. Bence gittikçe Şu anda daha çılgınları gelecek gibi. Sarının olduğu yere şuraya bir yere koymam lazım. Artık bunları koyacak yerlerim de azalmaya başladı. Nasıl yapacağız? Ride, roller coaster. Oha geldi. Bir tane. Oo, çok büyükmüş bu ya. Birbirine girdi abi hepsi. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Yer kalmadı. Hayda. Şu boş araziye falan koymamız lazım. Araziyi nasıl satın alacağız peki acaba? İnanılmaz bir şey koyacağız arkadaşlar. Bekle, buydu galiba. Yok bu değildi, bu değildi, bu değildi. Cork sleeve'di. Cork sleeve. Evet bu şekilde oldu mu? Ağaç engelliyor ya. Şu mavi kaydırak engelliyor. Bunların hepsi... Aa oldu. Oldu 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 oldu. Oldu arkadaşlar, oldu. Şimdi bunun ee, buradan girişi var. Oradan da çıkışı var. Yollarını döşeyelim. Bekleyin. Birazcık daha böyle değişik bir yolda döşenebiliyormuş. Bunun yolunu nasıl bağlayalım arkadaşlar? Şuradan şöyle bağlayabiliriz. Evet. Buradan da buraya doğru bağlayalım. Süper. Oradan oraya doğru yürüsünler. Sonra çıktıkları zaman da çıktıkları yer burası olacak. Biraz yol döşeme sıkıntılı. Ve onu da buraya bağladım. Tamamdır. Open diyebilirim artık. Açtım. Binelim. Binelim, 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 binelim. İlk testi biz yapıyoruz. Bu en çılgını. Yes.
Dostum işte bunu bekliyordum.
Woohoo. Sıkı tutun. Çok hızlı gideceğiz çünkü. Yan taraftaki arazi ve arsaları da şuradan alıyoruz galiba. Onları da satın alacağım arkadaşlar. Bekle. Woohoo! Yapıştır. Vay, çok iyi. Oha bu biraz daha hızlıymış arkadaşlar gerçekten de. Oba! Wow!
Dostum bundan daha hızlısını da koyalım.
Vay! Tamam, bundan daha hızlısını da koyacağız. Ben burada atlıyorum. Burada atlıyorum arkadaşlar. Hemen geliyoruz arkadaşlar ve burayı unlock plot diyor. Hmm. Yani ekstra bunların için para gerekiyormuş. Tamam, bunun için de gene para ödüyorum. Videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek vermeyi unutmayın. Hayallerimizdeki roller coaster inşa ederken sizler de güzel bir like atmayı unutmayın. Bakalım daha neler yapacağız. Şimdi step diye böyle bir şey yapıyoruz. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Oo, ateşli tema park koyuyorum. Nereye koyuyorum? Koydum. Koydum. Kırmızı renkte ateşli bir tema park yaptık buraya. Hemen gelip şunu da şöyle yolunu oraya doğru döşemem lazım. Giriş yeri nerede? Orada. Aha herkes buraya gidecek. Bu tema parka gidecek şimdi. Öbürünü bitirdik arkadaşlar. Onu da şöyle bağladım. Exit'i de şuradan bağlayalım. E tamamdır. Exit de buradan bağladık. Bu tema parkımızı da açalım. Close it diyor. Open. Yes. Ata mata biniyoruz bunda.
Dostum fena bir şey olacak ha.
Aha bunda at olarak gidiyor. Peki pandanın arkasına binebiliyor mu? Bindim. Abi bu ne? <laughs> Ben tema parklarda şimdiye kadar hiç böyle bir şey görmedim. Aha bakayım ne olacak. Coşma zamanı. Aa, yavaş gidiyormuş arkadaşlar. Ben indim bundan. Bu da yavaş gidiyormuş. Ben daha kendime henüz çok hızlı olanı da bulamadım. Evet, patates kızartma yeri geldi. Oo, beş bin dolara karusel aldım. Gittikçe pahalı şeyler almaya başlıyoruz arkadaşlar. on iki level ve beş bin dolara karusel denen bir şey seçtim. Unlocked karusel dedi. Arkadaşlar sağlam bir şey aldık ha. Hemen ride'lara geldik. Ee, karuselimiz geldi. Vay, atlı karınca. He.
Atlı karıncayı nereye koyalım? Tamam, atlı karıncayı buraya koydum arkadaşlar. Şuradan giriş, şuradan da çıkış yeri olsun atlı karıncanın. Direkt open diyebiliriz. Petlerini döşeyelim, yollarını döşeyelim. Şundan koyalım şuraya. İki tane oraya koydum arkadaşlar. Dondurmacı bir tane buraya, pizzacı da ekstradan bir tane buraya. Buradakileri de yemek yerler. Aha, bu çocuk binecek atlı karıncaya. Ben direkt binebilir miyim bakayım? <laughs> Çok iyi ya. Atlı karınca da tamam. Şimdi şu tarafa doğru gidiyoruz. Ride'lara basıyorum. Daha başka var mı roller coaster'da? Water ride, transport, o bayağı değişik şeyler var. Twister koymuştuk zaten galiba. Koymuş muyduk arkadaşlar Twister'ı? Aa hayır, Twister'ımızı koymamışız. Bekle. Tamam. Şuraya bir tane Twister koydum. Okey, Twister da tamam.
Dostum ben bunu seviyorum gerçek hayatta.
Ben de bunu seviyorum. Döndüren şey arkadaşlar. Twister başka ne var? Intense Ride'da Twister, sıradakilerin kilidini açacağız. Hani şu an dönmeye başladı. Hemen geliyoruz. Inverted Coaster denen bir şeyin kilidini açtım. Slushy Style. Galiba soğuk içecek satan bir yerin kilidini açacağız şimdi de. Aa, gondol geliyor. Bir sonraki bölüm gondol geliyor. Gondola binelim. Gondol inşa edelim dur. Şimdi gondol geldi. Aha, gondol geldi. Oo, aşağıya doğru bir sürü şey var bu arada. Oo, Powered Coaster diyor. Hepsini teker teker al. Oha, aşağıya doğru bir sürü şey var. Arabalı, arabalı sürme yeri falan var. Şimdi hepsini teker teker koyalım. Ride'lere geliyoruz arkadaşlar. Ve Intense Ride. Gondol. Gondol. Gondol burada olsun. Tamam, gondolu koyduk. Buradan girsinler. Buradan da çıksınlar. Evet, gondol geldi. Buyurun. Buyurun buyurun. Neredeyse bu çok korkunç bir şey ya. Bu, bu, bu çok korkunç gerçekten. Bakalım nasıl.
Dostum ben bunda korkuyorum.
Bunda en arka ve en arkalara oturmak çok tehlikeli. Ortalara oturduğunuzda biraz daha az korkutuyor arkadaşlar ama en arkalar fena. Hızlandığında acaba nasıl olacak? Oo, tema park çok güzel görünmeye başladı.
Dostum yukarı doğru gidiyor.
Bak kamerayı böyle yapınca wow, çok iyi. Kamera görüntüsü çok iyi. Hayır abi yavaş. Aa, çığlık atıyor herkes şu an. Oo, acaba etraf döner mi? Bir tur döner mi arka? Oo, bir çok yukarı doğru götürdü.
Dostum fenaymış he.
Oho, çok dikleşti panda. Bakın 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 bakın. Aa! <laughs> Öldüm öldüm öldüm. <laughs> Öldüm öldüm. Patron öldü. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Ride'lara geliyoruz. Şimdi roller coaster'lardan arkadaşlar Inverted Coaster denen bir şey geldi. Abi çok büyük. Yani arazi yok ya bunlara. Arkadaşlar koyamıyoruz buraya. Park, bunu koyacak yer bulamıyorum ya o seviye. Tamam, bunu buraya koyabilir miyim? Koydum arkadaşlar. Harbiden koydum. Girişi ve çıkışı var. Gene yollarımızı bağlayalım. Evet, taş yol yaptım. Buradan bağladım. Çıkışı da birbirine girmesin diye şöyle yaptım. Oradan da çıksınlar. Tamam, sırada bu var. Oo, bu daha hızlı bir şey. Oh no, ters gidiyormuş. Bim bim, bu nasıl bir şeymiş bakayım. Aa, keşke en öne otursaydık ama neyse. Abim nasıl bir park bu?
Dostum senin parkı var ya kimse gelmez korkudan.
Harbiden ama çok eğlenceli değil mi?
Dostum çok eğlenceli.
Bakın bakalım arkadaşlar. Bu da ters gidiyormuş yani. Abi değişik bir şeymiş gerçekten.
Vay, hızlanacak şimdi. Hayır. Oo, başım döndü. Allah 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 Allah. Başım gerçekten başım döndü. O arkadaşlar bu çok fena. Buna kim binebilir abi? Yorum yazın abi. Abi ben buna binerim diyen var mı bizim takipçilerden? Abi ben buna binerim diyen varsa gelsin yorum yazsın arkadaşlar. Abi çok fena. Aa, atla. Başım döndü. Başım döndü. Benim çok başım döndü arkadaşlar. Onda çok başım döndü. Şimdi geliyoruz ride'lara, onu koyduk. Roller coaster'ımızdaydı. Powered coaster denen bir şey varmış. Bu ne abi? Aa, bunu nasıl yapıyoruz peki? Ha, kendin yapıyorsun. Bunun yolunu kendin yapıyorsun. Vay. Bekle. Ee, şöyle bir şey yapayım bakayım arkadaşlar. Heh, birleştirdim. Birleştirdim arkadaşlar. Build diyor şimdi mesela. E, build dedim. Bunu buradan binecekler. Buradan da insinler. Ya biraz yol döşemek sıkıntı. Çok kayıyor mouse. E, yolu nasıl bağlayacağız şimdi? İnsanların binmesi için. Abi trenin altından geçirirsek adamlar ölür orada <laughs> arkadaşlar. Dur bunun yolunu şuraya doğru bağlayayım. Oradan gelsinler. Biraz uzak olacak ama. Bu da daha küçük.
Dostum biz mi sürüyoruz yoksa?
Dur bakayım, ben anlamadım. Kapandı. Yani klasik, bu da böyle etrafta dönen bir şey arkadaşlar. Minnak, minnak yani. Aynen. Bu böyle minnak bir şeymiş. Ben de bunu böyle aşırı değişik bir şey sandım. Water Ride Roller Coaster'da başka bir şey var mı şimdi? Sıradaki kilidini açmam gerekiyor galiba. Evet, araba ride geliyor. Spinning Coaster geliyor şimdi de. Oho, Nautic Jet denen bir şey geliyor. Jet jet. Bu galiba o çok hızlı giden kaydıraklardan şeylerden gelecek. Roller Coaster'lardan gelecek. Sıcak içecek dükkanı istiyor. Kahve dükkanı. Hmm. Bu bunu açtırmıyor bana. Bunu açtırmıyor. Bakalım şimdi ne geldi. Arabalı yol diyor. Arabalı yol. Oo, bunu direkt bence buraya bağlayabilirim. Car ride. Oturdum. Aa, araba sürüyoruz burada. Bunu çok sever bence herkes. Evet. Bakayım nasıl gidecek bu. Acaba ben mi sürüyorum? He. E, yo. Açık. Close it dedim. Open dedim şimdi. Tekrardan açtım. Bunların bu arada ne kadar para bırakacağını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Hızını falan ayarlayabiliyoruz mu acaba? Dış tasarımları var. Fizikler var. He. Ee, stats. Operasyon. Oo, evet, target speed diyor. Default. Operasyon game pace'ini alırsan eğer kendin ayarlayabiliyorsun hızını galiba.
Dostum bu da güzelmiş.
Ha, biri yukarıdan gidiyor, biri aşağıdan gidiyor. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Hemen sıcak kafemizin şeyini açabilir miyim? Saving Park dedik. Kaydettik. Tamam, onu açtık. Nautic Jet geliyor. Bakalım Nautic Jet nasılmış. Nautic Jet inşallah verir arkadaşlar. Ah be, Nautic Jet'i vermedi. Stalls'tan bir kahve dükkanı geliyor. Kahve dükkanını gene yakın yerlere yapalım. O artık parkın içinde yürünmüyor. O kadar büyük ki park.
Tamam, kahve dükkanını şöyle uzakta koydum. üç tane kahve dükkanı koydum. Hiç sıra yaşamazsınız. yirmi level olduk mu? Şunu almam lazım. Arkadaşlar şu Nautic Jet denen şeyi görmemiz lazım. Bakalım o nasıl. Nasıl?
Dostum fena yaptın he.
Harbiden çok iyi yaptık. Terrain'de arkadaşlar şeylerimiz var. Ee, çimim var böyle. Görsel galiba. Bakayım. Aha, ağaçlar koyalım. Aa evet. Çiçek koyalım. Niye çiçek koymadık değil mi? Yolların... Aa bir dakika. Yanlış çiçek koydum galiba. Şundan değil de daha böyle güzel bir çiçek koyabiliriz. Aa, binerlerken böyle etraflarına çiçekler koydum. Daha güzel oldu galiba arkadaşlar. Aynen, biniş yerlerinin yanlarına çiçekler koyalım. Parkın ana yerine doğru gidelim bu arada. Oralarda bir bakalım. Oo çok güzel oldu arkadaşlar. Vay, çiçek cenneti oldu ya. Şöyle minik minik ağaç atıyorum arkadaşlar. Minik minik orman gibi olsun buralar. Niye koymuyor bunu buraya acaba? Bunları buraya koyduramadık arkadaşlar. Oo, daha bir sürü şey var. Propstar var. Şeritler var. Hmm, şerit de mantıklıymış. Parkın içi insan kaynıyor gerçekten de. Çok çok iyi işimiz tuttu. Ama buraya kadar bayağı bir yaptık arkadaşlar, iyi oldu. Şunu da şöyle koyalım. İki tarafa ayırmış olalım birbirinden. Gene aynı buraya da öyle koyalım. Şöyle kenarları kaplamak. Bakın daha güzel görünüyor arkadaşlar. Ama her yeri böyle kaplarsak çok uzun sürer. Ama güzel yani, yapılabilir. Koydum. Tamam. Evet. Wow, güzel oldu ya. Bunu koyunca da daha güzel oldu sanki. Vay, harbiden güzel görünmeye başladı. Buraları da böyle koyalım. Şu boş yerleri hep değerlendiririz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz ikinci bölümü çekerim ve bu boş yerleri falan hep değerlendirip oralara da güzel şeyler koyarız. yirmi bir level olmam lazım şu öbür jet denen oyuncağı almam için. Bu, buna çok binen yok. Bu çok korkunç bir şey arkadaşlar. Korkulu olduğu için ona çok binen yok. Ya da ben onun yolunu döşeyemedim galiba. Bekle bak. Orada bir yolda boşluk var. Hmm, şöyle yol döşelim. Hatta onu direkt şu taştan yapalım. Bekle, destroy demem lazım. Tamam, tekrardan petlere geliyoruz ve onu marble. Şimdi belki buraya gelen olur. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz parkımızı? Beğendiniz mi? Bir tema parkı inşa ettik Propanda ile birlikte. bir buçuk milyon param var daha gerçekten. Ee, ama bunları vermiyor arkadaşlar. Bunları şu anda vermiyor. Bakayım altmış kredi, elli kredi diyor. Bunlardan kredi veriyor. Ödül mödül de yok. Görevler bunlar. Şunları alabilmemiz için artık levelimizin artmasını bekleyeceksin dedi. O Nautic Jet'i denen şeyleri falan vermedi. Ve böyle bir parkımız oldu. Umarım sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayalimizdeki tema parkı inşa etmeye çalıştık Roblox'ta. İnanılmaz ve çılgın bir şey yaptık bence.
Dostum bence de.
bir buçuk milyon param fazladan kaldı. Olsun ama ben gene bu oyunda parayı kullanırım arkadaşlar. Yani get money diyor. Buradan para alıyoruz. Ben gene bunu kullanırım büyük ihtimalle bu parayı. Ve ikinci bölümü de getirdiğimizde tema parkımızı bu sefer sol tarafa doğru genişletebiliriz. Sol tarafa doğru da inanılmaz harika olabilir belki. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.